Yeni Lezzetler.com'a hoş geldiniz. Elmalı turta tarifimiz için oda sıcaklığında bulunan 3 yemek kaşığı tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta, 3 yemek kaşığı nişasta, 3 yemek kaşığı pudra şekeri, 2 yemek kaşığı sirke, 3 yemek kaşığı su ve 1 paket kabartma tozunu ekleyerek güzelce karıştırın. Karışımınız iç içe geçtikten sonra 2,5 su bardağı unu karışıma yavaş yavaş ekleyerek yoğurmaya devam edin. Yoğurma işlemini tamamladıktan sonra hamurunuzdan bir parça alarak bir kaba koyun ve buzluğa kaldırın. Turtanızın harcını hazırlamak için 3 adet büyük boy elmaların kabuklarını soyun. Soyma işlemini tamamladıktan sonra ise elmalarınızı rendeleyin. Ardından elmaları yüksek ateşte kavurmaya başlayın. Bu noktada elmaların suyunun çıkıp daha sonra kendi suyunu çekmesine çok özen gösterin. Bu işlem de tamamlandıktan sonra 1 su bardağı toz şekeri elmaların üzerine ekleyerek karıştırmaya devam edin. Aynı şekilde şeker de suyunu salıp ve çektikten sonra üzerine tarçını ekleyin. Eklediğiniz tarçını da birkaç dakika boyunca karıştırmaya devam edin. Ardından turta kalıbınızı alarak tereyağı ile yağlayın. Her yerine eşit miktarda yağladıktan sonra hamurunuzu kalıbınıza ekleyin ve eşit miktarda tüm hamuru kalıba yayın. Bu işlemi de tamamladıktan sonra hazırladığınız elmalı harcı hamurun üzerine ekleyin. Ve yine eşit miktarda harcınızı hamura yayın.
Buzluğa kaldırdığınız hamur parçasını bir rende yardımıyla turtanızın üzerine rendeleyin. Ve ardından 190 derecede ısıttığınız fırına turtanızı yerleştirin. Yaklaşık 20 dakikada pişen turtanızı fırından çıkarın. Ve soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri serpin. Daha sonra yanına bir çay ya da kahve koyarak servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.